Bugün yeni bir şey yapacağız. Yani oyun zamanı serisi yapmıştım. Topluluk'a yazmıştım. Pazartesi ve salı atamadım çünkü zamanım olmadı. Daha çok salı attım. Neyse videomuza geçelim. İlk önce de para gerekliymiş. <coughs> Bir de arkadaşlar ben biraz hastayım. Ne diyor? 3 4 gibi şeyler diyor. Şimdi buraya ne yapacağız? Sorun ekecekmişiz. Ekelim hemen. Hop. Sonra sula diyor. Sulayalım. Sonra bunları böyle çöp alacakmışız. Topla topla. Şimdi yeniden ekliyor. Sulayalım. Sonra keselim. Ha, bu kadar alabildik. Ha. Burada paramız oldu şimdi. Biz alalım. Şimdi yeni arazimizi açalım. Şurayı da açalım. Burayı açalım. Burayı açalım. Şimdi buralarda neler gerekiyor? Bakalım. Sallayalım. Hop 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 sallayalım. Hop. Düştü. Şimdi onu satalım. Tamam, paraları alayım. Bakalım burada ne yapacağız? Hiçbir şey bulamadık. O zaman buradan başlayalım. Elmaslar geliyor. Hadi burayı biraz daha genişleteyim. Şuraya. Evet, çapını yapalım böyle. Çok iyi yapıyoruz.
Şimdi yeniden ekliyor. Sonra sattığımızda yine parayı alayım. Bunu ben bulamam maalesef. Daha çok yer var keşfedelim. İşçi mi alalım? İş alalım. Ya. Tamam şimdi. Bunlardan almak istiyorum ama nasıl alacağız şimdi? Tohum ekeriz işte. Ana bizimki yapıyormuş ya. Ağaçta bir iki tane kalmış. Şimdi bizimkiler çalışacak. Ay bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey oldu, dur. Heh. Heh, çıkalım. Bu çok iyi. Arkadaşlar yine bir şeyler oluyor. Bizim işçiler çalıştı. Sonra bir anda şöyle ekeyim işte. Ben yardım edeyim. Sonra keselim beraber. Çok iyi. Tamam inşaatta bunları alalım. Bana sadece bir tane mi? Aşağısı da varmış. Hemen oraya alalım. Buraya da onlar dikiyor. Dikelim. Sulayalım hemen. Çok iyi oluyor. Sonra baltayla keselim. Yani bunu da bilmiyorum, baltayla keselim. Tarlalar açılır. Şimdi yeniden ekelim. O buraları halletsin, ben buraları halledeyim. Sulayalım. Keselim şunları. Çok iyi oluyor. Şimdi bunları aldık. Bunları da çapalayalım. Almış bu işte. Birazını alıyor ha. Onu koyacağım. Ben sattım. Bayağı para. Dolu mu bu?
Bundan 100 tane mi satacağız şimdi? Anladım anladım. Hadi çıkalım. Yani 20'ye buralar satılıyormuş. Alalım hadi. Burayı da alalım. Burayı da alalım. Burayı da alalım. Yumurta mı satıyorsun sen? Sen satayım hadi. Şu kadar mı ya? Evet diyelim. Şimdi buraları tamamen dolduralım. Dolduramadık. Şimdi sonra nasıl satacağız? Aa, böyle bir paket çıktı. Bir şey oldu arkadaşlar. Bakmayın siz. Reklam çıktı, bakmayın.